Arkadaşlar, bugün FIFA oynuyoruz. Genimi siz tahmin edin. Ben şimdi kadromu yapacağım. Bunları silelim. Ne oldu? Hayır. Arkadaşlar, şimdi şunu ekledik. Bunu da ekliyoruz. Kadromuza şunlarımızı koyalım. Ve gene 103. Bakabilirsiniz. Şöyle. Ve burada gördüğünüz gibi böyle de şöyle de var. O buradayken mesela. Ama ben bunu buraya koyuyorum çünkü daha iyi. <coughs> Bu yüzlükleri burada buraya koyuyorum. Ve kadrom ve görüşürüz. Bay bay.